Issızlığın ortasında. Nisan ayıydı. Dört arkadaş Ankara'dan Diyarbakır'a dönüyorduk. Karın erimesiyle göyermiş tarlalar yol boyunca uzanıyordu önümüzde. Yeşil bir denizin ortasında gibiydik. Konuşuyor, gülüyor, eğleniyorduk ama ne zaman dikkatimiz yemyeşil tarlalara ve onunla kucaklaşan göğe takılsa muhabbetimiz jilet gibi kesiliyordu. Bu susuşlarımızla galiba birbirimize "Ne de büyük, ne de güzel bir yurdumuz var yahu" demek istiyorduk. Saatler ve saatlerce süren yeşil tarlalar, siyah toprak, mavi gök ve onun da üzerinde gri birer leke gibi küçücük, delice uçan kuşlar. Sonra kahverengi tepeler ve ona sığınmış kış dereleri. Bir dönemeci geçince elle yazılmış bir tabela görüyoruz. Lokanta. Ayrıca bir ismi bile yok. Sadece lokanta. Bir kahvaltı yapar mıyız diye soruyorum ve duruyoruz. 50 metrekarelik çatılı bir bina burası. Birkaç dönümde bahçesi var, tahta çitlerle çevrilmiş. Çitin hemen ötesinde güzelliğinden habersiz bir kış deresi akıyor. Bahçede ise gövdesi kireçle boyanmış 100 kadar kavak ağacı, düzensiz, karmakarış, bir garip insan topluluğu gibi öylece duruyorlar. 80'li yılların tahta masa ve sandalyelerine benzeyen bir masaya geçip kahvaltımızı söylüyoruz. Bir şeyler yiyip içerken o susuş gelip yakalıyor bizi. Bu sefer yurdumuzun büyüklüğüne değil hayretimiz. Hiç kimselerin umursamadığı İç Anadolu'da bir yerlerde ve şimdi, şu anda böylesine mutlu ve huzurlu olduğumuza şaşırıyoruz. Hangi il ya da ilçedeyiz? Bilmiyoruz. Bize oyun etmek ister gibi lokantanın da bir adı yok üstelik. Saat kaç? Onu da bilmiyoruz. Karnım doyunca kalkıp yere uzanıyorum, başımı bir kavak ağacının köküne yaslayarak. Sonra dönüp kış deresini dinliyorum. Boyuna bosuna bakmadan şen ırmakları yansılıyor dere. Bükler yapıyor, çağıldıyor, küçük taşları sürüklüyor gücü yettiğince. Bu derenin bir ismi yok ve hiçbir zamanda olmayacak. Ne garip diye bir fikir geçiyor içimde. Ve komik şeyler geliyor aklıma. Güya garson dayıyı çağırıp, "Dayı, şu sakallı arkadaş doktor. TUS'a girdi geçen gün. Ben öğretmenim. Diğer iki arkadaş da mühendis" diye tanıtıyormuşum bizi. Bunları söylesem elbette sahte de olsa bir saygı gösterir dayı. Ne de olsa müşterisiyiz. Ama ne önemi var ki şimdi bunların?
Hava serin ama güneş iyi ısıtıyor. Ayaklarımı kendime doğru şöyle bir topluyorum. Elimde olsa toprağı bir yorgan gibi üstüme çekip uyuyacağım. O rahatlıkla zihnimi kendi haline bırakıyorum. Kuşları dinliyor önce. Sonra uzaklara, uzaktaki mor tepelere bakıyor. Sırt üstü uzanıp yapraklara ve onların arasından süzülen güneşe bakıyor sonra. Zihnim uyumaya yakın hep saçmalar. Onu saçmalarken yakaladığımda anlarım ki uykum yakındır. Ve şimdi kuşları boya kutusuna batırıp pencere önüne dizmek gibi bir saçmayı hayal edince aniden irkiliyorum yerimde. Saat kaç? Samet, saat kaç oldu? Diye soruyorum doktor arkadaşa. Bilmiyorum ki, arabada bıraktım telefonu diyor. Sırtımda hafif bir ağrı ile ayağa kalkıp yine etrafa bakıyorum. Öylesine bir ıssızlığın ortasındayız ki. Burada sadece ağaç, toprak, dere, kuş, sadece gök var. Ve sadece yeşil, sadece mavi, sadece beyaz. Daha da kalırsak bizim de her bir kimliğimizi silecek ve maviye, ağaca, kuşa dönüşeceğiz. O sırada Bahar geçten geç cevap veriyor bana. Saat 10.30. İşte kaçtığımız ve aramadığımız cevap buydu. Saati bilmek her şeyi yıktı. Artık yeniden öğretmenim ben. Samet yeniden doktor, Bahar mühendis. Yeniden arabamız var ve artık yola çıkmalıyız. Belki sonra, çok sonra yine buraya gelir. Yine mavi, yine ağaç, yine toprak oluruz.